Çekme.
Hadi gidelim baba.
Ama sen çekmedin mi? Biz, bize de kalmaz.
Daha, daha şelaleye gelmedik. Bu şelalenin suyu. Bu suyun döküldüğü yere gideceğiz şimdi.
Al saat.
Abi benim boyumdan yüksek mi bu, bu, bu suyun?
He?
Bu suyun boyutu benim boyumdan yüksek mi?
Bilmiyorum aşağı inince bakarız şimdi.
Aa bak bir tane daha geliyor. Havada uçuyor.
Çekeydi.
Gel baba gel.
Abi bir çekiyor arkadaşlar. Bu nereden geliyor? Bu da
Bize diyorlar.
Hı.
Buna seni alır götürür.
Götürür abi.
Seni yutmaz ama Çınar.
Götürür.
Hiç kesiliyor mu sana bu Fırat'ın su?
Kesilmiyor baba. Sürekli akıyor.
Deniz açmıyor. Su aka aka.
Bir gidelim bakalım şimdi deniz taşar mı taşmaz mı?
Şimdi ben telefonu da çek ya. Daha
Ben sana ben sana bunu gönder video gönderirim.
Ha, tamam al. Al şu telefonu.
Baba telefon uçuyor.
Oo, ne var lan? Bizim barajı bu bir saatte şişirir lan. Ne var?
Bir saatte mi? Bir saatte dolduramaz barajı.
O baraj dediğiniz yer gölet ya.
Bak.